Bu sokak affetmez, gülüş yalandır, maskeler düşer, yüzler karanlık, konuşma çok, icraat sıfır, biz asla çok iz bırakırız. Bu sokak affetmez, gülüş yalandır, maskeler düşer, yüzler karanlık, konuşma çok, icraat sıfır, biz asla çok iz bırakırız. Beni yumuşak sanan yanılır, bu sessizlik fırtına öncesi tanıdık. Arkamdan konuşan çok oldu, yüzüme bakınca sesi kısıldı. Dostluk ucuz, ihanet bedava, o yüzden yoluma yalnız devam. Kim ne koparır hesabındayken biz karakter koyduk ortaya, rakam değil plan. Gece ayakta gündüz tetikte, hayat öğrekur okul değil bu sokak. Düşene gülmedik ezmedik ama bizi ezmeye kalkanın işi zor. Sokak affetmez, gülüş yalandır, maskeler düşer, yüzler karanlık, konuşma çok, icraat sıfır, biz az laf çok iz bırakırız. Bu sokak affetmez, gülüş yalandır, maskeli düşer, yüzler karanlık, konuşma çok, icraat sıfır, biz asla çok iz bırakırız. Rol kesen çok, içi boş figür, gerçek ağırlık yapar, laf değil süs. Her barım ter kokar, emek hazıra konan anlamaz bu yük. Korku satmam korkmam da, kaybedecek şeyi olmayan adamdan. Biz düşe kalka öğrendik, o yüzden sağlam basarız, masal anlatmam. Bu mahalle bana kim olduğumu öğretti, susarak da bağırılır bunu belli. Gerekirse tek başıma dururum, çünkü kalabalık dediğin çoğu zaman sahte.
Yanımda duran az ama öz, arkamdan esen rüzgar çok çok. Biz ateşten geçtik, dumanı yuttuk, o yüzden bu ses kolay sönmez. Zor.
Bu sokak affetmez, gülüş yalandır, maskeler düşer, yüzler karanlık, konuşma çok, icraat sıfır, biz az laf çok iz bırakırız. Bu sokak affetmez, gülüş yalandır, maskeler düşer, yüzler karanlık, konuşma çok, icraat sıfır, biz az laf çok iz bırakırız.